Arkadaşlar. Bu organizasyondan dolayı sizlere teşekkür ederiz. Çünkü Zeytin Hasat Şenliğimizin ismini sizlerle Türkiye'de birçok yerde isminin duyulmasına bir vesile olmuş olduk. Ee, biz de bu yaptığınız aktiviteden ee, çok memnun olduk. Gerçekten de e, Akhisar'ın sesi Akhisar Spor'la çok güzel yerlere gitti. Ama e, biz insanlar yaşanırken anılmalı, yaşarken başarıların çıkması çok daha güzel. Sizler Akhisar Spor'una e, büyük katkılar vermişsiniz. Biz bunları unutmadık. E, hep birlikte daha güzel bir e, spor, spor e, turnuvaları düzenlemek amacıyla başlatılan bu organizasyona e, ev sahipliği yaptığımız için e, biz de çok memnun olduk. E, şu anda gelecek olan misafirlerimizle Akhisar'da e, Akhisar'ın ürünlerini ve Akhisar'ı tanıtma fırsatı bulacağız. Onlar da e, bu ürünleri ve Akhisar tanıtımını gittikleri şehirde yapacaklar. Bizim için en önemli işlerin başında e, bu geliyor. Akhisar'ın ürünlerinin kalitesi e, bilindiği gibi Türkiye'deki yaptığı işler için en önemli işlerden bir tanesi en güzel ürünleri çıkarması, ama bunu iyi duyurabilirsek, iyi tanıtabilirsek e, işlem hasıl olmuş oluyor. E, biz de e, bu yapılan etkinlikte de bir nebze olsa bir ön plana biraz daha çıkma fırsatı bulacağız sizlerle birlikte. Biz memnun olduk. İnşallah Hasat Şenliği'nin bereketini arttırır. Bereketli olur. Bizim hedeflerimizden bir tanesi de her zaman yaptığımız birlik beraberliğin sağlanmasıydı. Sporla sağlanan birlik beraberlik inşallah her yere uzatır. Ee, ve günümüzdeki işte bu savaşın, bu e, kavgacı yapıların da bitmesi için bir vesile olmuş olur. Herkese bir zeytin dalı uzatmış olur bahanesiyle. Hayırlısı olsun istiyoruz. Teşekkür.